Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda evde civciv beslemekle ilgili on önemli maddeyi inceleyeceğiz. Eğer evde civciv beslemek ve büyütmek istiyorsanız bu on maddeyi iyi dinleyin ve videoyu sonuna kadar izleyin. İlk maddemiz sorumluluk almak. E, civcivler bebek gibidir. Eğer evde civciv büyütmek istiyorsanız bunun bir sorumluluk gerektirdiğini bilmemiz gerekir ve emek istediğini bilmemiz gerekir. Bu yüzden eğer civciv beslemek istiyorsak bunu yapabileceğimizi düşünüyorsak almalıyız. İkinci maddeye geçmeden önce civcivimi göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi bu civciv şu anda bir aylık. Ve bende şu anda üç tane büyümekte olan civciv var. Üçü de bir aylık. Eğer benim söylediklerimi yaparsanız sizinkiler de bu şekilde büyümeye devam edecektir. Bu gördüğünüz civcivimiz tavuk. Daha iyi ve şeyleri çıkmamış, ondan anlayabilirsiniz. Bende iki tane de horoz var. Aslında alırken iki tavuk bir horoz diye almıştım. Ama ne yazık ki birinin ibiği çabuk çıkınca bunun horoz olduğunu anladım. Şimdi civcivimizi götürelim ve ikinci maddeden devam edelim. İkinci maddemiz bakılacak yer seçimi. Öncelikle evde besleyecekseniz, apartmandaysanız ve balkona koyarsanız açık bir şekilde bırakırsanız civcivi karga kapabilir ve bu civcivinizin ölmesine sebep olur doğal olarak. Yapmanız gereken şu: eğer balkonda besleyecekseniz bile üstüne bir tül veya örtüyle kapatırsanız kuşlar görmeyecektir. Bir civciv aldıysanız o kadar büyük bir kutuya gerek yok. Ama bir civciv alınmaması gerektiğini söyler genelde kuşçular, pet shoplar. Çünkü ölür. Ee, şu şekilde iki civciv alırsanız veya üç dört civciv daha büyük bir kutu seçmeniz gerekir. Koli diyeyim ben daha doğrusu. Civcivleri kutuya koyduktan sonra bu kutuyu evde kimsenin uyumadığı, mümkünse böyle bir yer varsa o odada barındırırsanız daha iyi olur. Çünkü geceleri ötebiliyorlar ve bağırışları insanı uyutmuyor gerçekten. Üçüncü maddemiz civcivler ne yer? Civcivlere verilmemesi gereken en önemli şeylerden biri ince bulgurdur. İnce bulgur ya da normal bulgur hiçbir şekilde ıslatılıp veya direkt olaraktan civcivlere verilmemesi gerekir. Çünkü kursaklarında şişer ve bu onların ölmesine neden olur. Bu şekilde gördüğünüz gibi civciv yemleri satılıyor. Aldığınız yerde pazardan mı, pet shop'tan mı aldınız bilmiyorum. Oradan aldığınızda mutlaka zaten civcivlerin yanında civciv yemi de satarlar. Bunları temin ederseniz sizin için daha kolaylık olur. Eğer aldığınız yerde yoksa pet shop'lara sorabilirsiniz veya internet sitelerinden bakabilirsiniz. İlk bir ay sadece bunlardan vermemiz gerekir. Bir aydan sonra ek olarak verebileceğimiz şeyler haşlanmış yumurta. Bunu rendeleyerek verirseniz daha iyi olur. Doğramak çünkü hani yutamayabilirler. Haşlanmış yumurta kabuklarıyla birlikte verebilirsiniz. Kabuklarını eze, ezerek. Ona ha, salatalık rendesi, havuç rendesi, bunları da rendeleyerek verebilirsiniz. Ama dediğim gibi bir aylık olduktan sonra veya üç haftalık. Vermemeniz gereken besinler arasında tuzlu yiyecekler. Yine kendinizin yediği şeylerden verebilirsiniz ama tuzlu olarak yiyecekler vermemelisiniz.
Dördüncü maddemiz ısınma. Civcivleri aldığınızda çok küçük oldukları için bunların doğasında olarak annelerinin altlarında ısınarak büyürler. Ama bizim böyle bir şeyi te- sağlayabileceğimiz bir alanımız olmadığı için benim en kolay bulduğum bir yöntem, şu anda gösteremiyorum çünkü havalar o kadar ısındı ki artık kullanmıyorum. Bir pet şişeye, küçük olabilir, beş yüz milimlik veya bir litrelik, civciv sayınıza göre onu büyütebilirsiniz. Bir pet şişeye su kaynatıp koyuyoruz ama direkten civcivlerin yanına koymuyoruz. Onu bir çoraba geçiriyoruz, sonra bağlıyoruz. Bu şekilde akşamları özellikle bunu yaparsanız, ben günde iki kez yapıyordum civciv aldığımda. Sadece akşamları yapsanız yeter çünkü akşamları gerçekten soğuk oluyor. Eğer kışın besliyorsanız tabii ki bu çok önemli. Onu yaptığınızda ve koyduğunuzda civcivler onun sıcaklığıyla onun üstüne veya yanına yatacak ve ısına üşümeyecekler. Üşümez, üş, üşümediklerinde bu şekilde ölmemelerine sebep olacağız. Beşinci maddemiz dokunmak. Civcivleri genelde anneler çocukları çok istedikleri için alırlar ve çocuklar onu gün boyu ellerinde gezdirirler, oyuncak ederler diyelim. Bu şekilde yapılması yanlıştır. Civcivleri belli büyüklüğe gelene kadar dokunmamak gerekir. Dokunursun, hani seversin ama çok fazla dokunulmaması söyleniyor. Civciv gelişimindeki önemli faktörlerden biri de budur. Civcivlere çok fazla dokunulmaması gerekir büyüme aşamasındayken. Altıncı maddemiz temizlik. Civcivleri aldığımızda, kutuya koyduğumuzda normal olarak orayı bayağı bir batıracaklar. Eğer bir civciv aldıysanız veya iki civciv, çok fazla batmaz ama üç, dört, beş civciviniz varsa her gün değiştirmeniz gerekebilir altlarını. Ama eğer bir civciv veya iki civciviniz varsa her gün değil de iki günde bir değiştirseniz de olur. Çünkü çok fazla koku yapar değiştirmezseniz. Kutunuzun tabanına kağıt, gazete veya herhangi bir kağıt diyeyim, yani onlardan koyduğunuzda e, kenarlardan bantlarsanız onları eşelemeyecekler. Böylelikle daha kolay temizleyebilirsiniz. Ve besleme konusunda şunu unutmuşum. Gördüğünüz gibi su olarak da şöyle pet shoplarda bulunan su kaplarından bu, bunları vererek sularını içmelerini sağlarsanız daha iyi olur. Çünkü eğer çaydanlık al, çaydanlık diyorum, çay tabağı gibi, kase gibi şeylerden verirseniz civciv içine girebilir, kendini ıslatabilir, üşür ve ölür. Bunları kullanmanız daha iyi olur. Bunu nasıl vereceğim derseniz bunu direkt olaraktan civcive hani gün içinde kendiniz de verebilirsiniz veya kutunun bir yerinden delik açarak bunu oraya bağlayarak da gün içinde içmesini sağlayabilirsiniz. Gerçekten sadece konuşarak video çekmek çok zor. Ne söyleyeceğimi unutuyorum veya dilim sürüşüyor. Bu yüzden kusura bakmayın. Yedinci maddemiz civcivleri korumak. Civcivleri korumak dediğimizde eğer civcivlerinizi bahçede besliyorsanız veya balkonda besliyorsanız karga, kedi, köpek bunun gibi şeylerden korumanız gerekiyor. Hayvanlardan korumanız gerekiyor. Ee, ve gerçekten bu çok önemli bir madde. Hatta insanlardan bile korumanız gerekiyor. Eğer civcivinizi bahçenizde gezdiriyorsanız civciv hemen yanınıza gelebilir ve üstüne basabilirsiniz görmeden.
Bu yüzden civcivleri saldığınızda mutlaka sürekli gözünüz onda olsun, başka bir şeylerle ilgilenmeyin. Sekizinci maddemiz gezdirmek. Civcivleri gezdirmek dediysem şu şekilde. Bahçe veya işte park olsun, hani öyle bir öyle bir yere götürürseniz civcivleri hani otlansın, doğal yaşam alanlarını görsünler şeklinde. Buralarda gezdirmek gerçekten civcivleri gün içinde enerjilerini atmaları ve hani doğal ortamlarında yaşamalarını sağlamaları için çok iyi oluyor. Dokuzuncu maddemiz büyümek ve gelişmesi. Civcivler belli bir büyüklüğe geldikten sonra artık evde bakamayacaksınız. Çünkü çok fazla hareket edecekler, çok fazla kutudan çıkmaya çalışacaklar, sürekli gezmek isteyecekler ve bağırmaya başlayacaklar. Belli bir büyüklük dediğim bir, bir buçuk aylık, iki aylık olduktan sonra bunları gerçekten evde beslemek çok zor oluyor. Ben gün içinde bir kez dışarı çıkartıyorum. Dışarıda, bahçede gezdirebileceğiniz bir alanınız varsa bu sizin için bir artıdır. Dediğim gibi kutudan atlarlar, atlamalarını engellemek için kutunun üstüne bir örtü örtebilirsiniz. Ama kutunun kenarlarından delik açmanız gerekir ki nefessiz kalmasınlar. Onuncu ve son maddemiz de yeni yuva seçimi. Dediğim gibi belli büyüklüğe geldikten sonra bir buçuk iki aylık olduktan sonra artık evde besleyemeyeceksiniz. Ve bunun için eğer memleketinizde veya bahçesi olan bunlara bakabilecek biri varsa onlara vermeniz daha iyi olur veya bir şekilde civcivlerden kurtulmanız gerekir. Çünkü bahçeniz yoksa kendi kendiniz bakamayacaksanız civcivleri evde besleyemeyeceksiniz demektir. Civcivleriniz büyüdüğünde onlara bakabilecek birine emanet etmeniz sizin için daha iyi olur. on maddemiz bu şekildeydi. Şimdi diğer iki civcivimi de göstereyim ve videoyu bitirelim. Evet, diğer civcivim de bu. Gördüğünüz gibi o kadar büyüdü ki artık kadraja bile sığmıyor. Dediğim gibi bu, bunu biz tavuk diye almıştık ama aslında bu da horoz çıktı. Yani tam olarak daha anlamadım ama büyük ihtimal biraz genişleteyim. Büyük ihtimal gördüğünüz gibi ibiği çıktığı için bu da horoz. Ve çok büyük gördüğünüz gibi. Elimden büyük. <laughs> Gördüğünüz gibi tek başına olduğunda çok bağırıyor. Diğerlerinin yanına götüreceğim şimdi. Sıçmadan hemen götürmem lazım. Evet, son civcivim de bu. Gördüğünüz gibi bu da ibi erken çıktığı için bu da horoz. Genelde zaten bu renk olan civcivler horoz oluyor. Eğer alırsanız pazardan sadece bunlar satılıyorsa sadece horozdur. Farklı renkleri varsa bunlar da tavuk oluyor. Dediğim gibi bu on maddeye dikkat ederseniz sizin civcivleriniz de bu kadar büyür. En önemli maddelerimizi söyleyecek olursak su verme şekli, civcivlere verilen yemler ve civcivlerin ısınması ve barınması. Civcivlerin ısınması gerçekten çok önemli. Gördüğünüz gibi bağırmaya başladı diğerlerinin yanına gitmek için. Videom bu, bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.